Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. İlk videomda Zenya'nın ek gıda sürecinden size başlayacağım ve bugün beraber ek gıdayı nasıl hazırlıyorum onu size göstermek istiyorum. Şimdi size biraz ek gıda sürecimiz nasıl oldu, nasıl başladık ondan bahsetmek istiyorum. Tabii bu her bebeğe göre değişiyor. O yüzden doktorunuzla konuşmalısınız öncelikle. Bizim doktorumuz Zenia 6 aylık olduğunda, hatta böyle bir hafta öncesinde falan ek gıdayı artık minik minik başlamamız gerektiğini söyledi. Çünkü siz bebeğinizi takip ederek de bu arada bunu anlayabiliyorsunuz. Son dönemlerde böyle Zenia masada falan oturduğunda direkt böyle ağzını açıp yemekleri falan yiyip denemek istiyordu. Bu da onun aslında bu geçiş sürecine hazır olduğunu gösteriyormuş. Biz de bunu zaten fark etmiştik. Nasıl başladık? Şimdi hemen size onu anlatmak istiyorum. Öncelikle 2-3 gün kuralını uyguladık. Yani sebzelere, örnek veriyorum, önce patatesten başladık. Teker teker sebzeleri denedik. Bunları haşlayarak püre şeklinde böyle minik bir tadımlık şeklinde verdik. Daha sonra 2 gün bekledik. Örnek veriyorum. Önce patates verdik. 2 gün bekledik. Daha sonra kabak. Sonrasında havuç püresi verdik. Bunda siz bebeğinizin bu sebzelere ve besinlere karşı alerjisi olup olmadığını aynı zamanda gözlemlemiş oluyorsunuz. 3 gün kuralını denedikten sonra bu sebzeleri karıştırarak vermeye başladık. Aynı zamanda siz pirinç de ekleyebiliyorsunuz. Biz ana besinlerimiz kabak, patates, havuç ve pirinçle başladık. Bir de sonunda bir miktar zeytinyağı ekliyoruz. Şimdi bugün size bu süreci anlatacağım. Şu an mesela biz artık bu ek gıda sürecinde minik bir şekilde kıyma kısımlarına da geçtik ama bugün yemeğimizde onu göstermeyeceğim. Kıymayı da bu arada dipnot olarak geçiyorum. 3 kez çektirmeniz gerekiyor bebekler için. Şimdi gelin beraber bugün öğlen yemeğinde Zenya'nın ek gıdasını nasıl hazırlıyorum beraber yapalım. Evet, şimdi ben ne kullanıyorum? Öncelikle bir miktar kabak, havuç ve patates. Böyle baby patates, tatlı patates de kullanabilirsiniz. Şimdi bunların kabuklarını soyacağım ve daha sonra küçük dilimlerle bu gördüğünüz buharlı Philips Avent'in buharlı pişiricisi var. Bunu kullanacağım. Bu arada bu makineyi ben Aslan'da da kullanmıştım. Hatta şu an aynı makine, yenisini almadık. Birazdan makinenin nasıl kullanıldığını da size göstereceğim. Öncelikle kabuklarımızı soyalım. Mevsim sebzeleri kullanmaya her zaman dikkat etmeliyiz. Ve bebeğinize bu arada su da vermeye başlıyorsunuz ve suyun özellikle kaynatılıp ılıtılmış olması kesinlikle çok dikkat edin. Bebeklere verdiğiniz su kesinlikle kaynatılmış su olmalı ve ben bir de pH'ının 7 üzerinde olmasına dikkat ediyorum. Philips Avent makineniz yoksa tabii ki bunu normal tencerede de buharlı bir şekilde haşlayıp ek gıdasını yapabilirsiniz. İlla bu makineden olmasına gerek yok.
Benim için bir tık daha pratik oluyor. O yüzden ben bunu kullanıyorum. Ama normal bir şekilde aynı süreci tencerede kaynatarak da yapabilirsiniz bebeğiniz için. Gördüğünüz gibi bunları soydum. Şu an küçük parçalar halinde makineye yerleştireceğim. Şu şekilde makinenin kapağını açıyoruz. Bu iki kısımlı bu arada. Üst kısım buharlı, alt kısımda da püre haline çeviriyor. Buharlı yapmak için şu şekilde, püre haline çevirmek için de ters çevirip sadece tuşlarını kullanıyoruz. Şimdi ben makineyi açıyorum ve havuç, kabak ve patatesimizi doğrayıp içine atıyorum. Bu arada ek gıda sürecine yeni başladığınızda öncelikle bebeğinize işte bir tatlı kaşığı şeklinde minik ölçülerle başlıyorsunuz. Bir anda böyle çok fazla işte yaptığınız her şeyi yemesini beklemeyin. Bu da psikolojinizi bozabilir çünkü. Minik minik tadımlar yapıyorsunuz. Zaman geçtikçe 3 kaşık, 5 kaşık, 7 kaşık şeklinde arttırabilirsiniz. Biraz da zeytinyağı damlatıyorum. Organik olmasına dikkat edin. Sonrasında makinenin kapağını kapatıp ters çeviriyorum ve evet, suyumuzu koymamız gerekiyor. Şimdi burada hangi sebzeyi koyduğunuzla alakalı. Ona göre burada dakikası yazıyor. 15 dakika, 10 dakika, 20 dakika su miktarını ekliyorsunuz. Buraya da kesinlikle içme suyu. Ben içme suyu kullanıyorum. Ve daha sonra makinenin şu arka kısmına, şu an kabak, patates ve havuç olduğu için ben 15 dakikalık olan kısma suyumu ekledim. Ve buraya suyumuzu döküyoruz. 15 dakika içinde kendiliğinden makine duracak arkadaşlar. Şimdi makineyi sol tarafa doğru çeviriyorum ve şu an sebzelerimiz pişiyor. 15 dakika içinde bir ses çıkacak ve sebzemiz hazır halinde olacak. Sonrasında da bir tık ya çatalla ezeceğiz ya da çevirdiğimizde rondoyla püre haline getireceğiz. Ondan da birazdan size bahsedeceğim. Önce bekleyelim 15 dakika pişsin. Sonra bebeğin yiyeceği kıvama getirelim. Evet, şimdi şu an sebzemiz hazır. Ters çeviriyorum. Bu arada şöyle, ben tamamen püre haline getirmiyorum. Çünkü sonrasında bebek katı gıdalara geçmekte zorlanıyor. Her zaman böyle dokulu bir şekilde bırakıyorum. İsterseniz bunu alıp çatalla da ezebilirsiniz. Ya da çok hafif bir şekilde yapıyorum ben. Benim için bu yeterli. Biraz daha yaparsanız tamamen püre haline geliyor. Ben tamamen püre halinde vermeyi tercih etmiyorum açıkçası. Dediğim gibi sonrasındaki süreçte bebek pütürlü hiçbir şey yiyemiyor ve gerçekten de şu an bizim neredeyse bir aylık bir sürecimizdeyiz. Zenia pütürlü her şeyi yiyor. Çünkü tamamen püre olarak ona vermedim. Dökelim. Evet, bu bizim Zenya'nın öğlen yemeği. Havuç, patates ve kabak var. Siz isterseniz buna ek olarak pirinç de ekleyebilirsiniz. Tabii pirincin haşlama süresi daha uzun olduğu için 15 dakika yeterli olmayabilir. Bu şekilde. Bu arada anne sütü tabii ki ek gıdaya geçiş sürecinde bu sadece bebek için yeterli değil. Anne sütü vermeye devam ediyoruz. Bunun yanı sıra tabii ki meyve ve yoğurt gibi gıdalara da geçişimiz oluyor. Biz geçtik şu an hatta. Bu arada çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Önce sebzeyle başlıyoruz. Sonra meyveyi tattırıyoruz, meyve püresini. Yine mevsime uygun meyveler. İşte bu ne olabilir? Elma, armut, muz gibi. Daha sonrasında kahvaltıya geçiyoruz ve sonra da yoğurt ekliyoruz. Sonrasında da işte böyle kıymayı, eti ekliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım izlerken keyif aldınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Mümkün olduğunca cevap vermeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.